Herkese merhaba. Anadolu Efes Basketbol A Takım Performans Koçu Ozan Çerikçi. Sizlere evlerde yapabileceğiniz çeşitli egzersizler göstereceğim. İlk egzersizimiz bacaklar omuz genişliğinden daha fazla açık, parmak uçları karşıya gösterecek. Kalçamızı geriye doğru vererek öne doğru dik bir şekilde eğiliyoruz. Dizimizi büktüm. Bunun derecesi size ait. Tekrar doğruldum. Evet, nefes al, nefes ver. Karşıya doğru bakıyorum. Ben bu tarafa indiğim zaman bu tarafa dönmüyorum. Parmak ucu da bu tarafı göstermiyor. Parmak ucu karşıya gösterecek. Evet, nefes al, nefes ver. Eller serbest, belinize de koyabilirsiniz. Kalça geriye doğru, nefes al, nefes ver. Kurallarımız çok basit. Evet, belimizden başımızın üstüne kadar dik bir çizgi çizeceğiz. Ve bu çizgiyi mutlaka mümkün olduğu kadar mutlaka düz bir şekilde tutmaya çalışacağız. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Evet, hareketin ismi lateral squat. Evet, ilk programda göstermiş olduğum öne doğru eğilerek kollarımı yana açma egzersizimizi şimdi ileri ve geri doğru kollarımızın yönünü değiştirerek yapıyoruz. Alt ve üst gövdeye aynı anda stabilizasyon ve mobilizasyon getiren bir hareket. Bir adım önde, bir adım arkada bu pozisyonda, split pozisyonda bekliyorum, makas pozisyonunda. Ne çok dar tuttum, ne çok geniş tuttum. Kollar 90 derece. Rotasyon yapıyorum. Nefes al, nefes ver. Sağ ve sol. Aynı şekilde diğer taraf. 8-10 tekrar her iki taraf. Belli bir yaşın üzerinde vücudumuzun denge sistemi kullanmadığımız için uzun süre gerilemeye başlamaktadır. Dolayısıyla denge egzersizleri göstereceğim size evde yapabileceğiniz. İlk egzersizimiz ayağımızı yukarı kaldırdık. Bu pozisyonda bekliyoruz. Göründüğünden daha zor bir egzersizdir. Herkes bu kadar kolay yapamayabilir. Bu pozisyonda bekliyorum. 20 saniye sağ, 20 saniye sol. Evet, ikinci egzersizde bu pozisyonda beklerken kollarımı önde yana doğru açıyorum ve kapatıyorum. Nefes al ver, nefes al ver. 8-10 tekrar. Serbest bıraktım. Tekrar diğer taraf, bir bacağım yukarıda, bu pozisyonda kolumu açıp kapatıyorum.
Evet. 8-10 tekrar. Öne doğru yapmış olduğum bir hareketi laterale doğru taşıyorum. Bu pozisyonda dizimi çektim yukarı, laterale taşıdım, adımımı atıyorum. Parmak uçları karşıyı gösterecek, karşıyı gösterecek. Tekrar geri çektim. Evet, tekrar önden çekiyorum, yana koyuyorum. Ayağımı tekrar geri topladım. 8-10 tekrar sağ. Aynı pozisyonda çektim, yana doğru koydum. Çektim, yana doğru koydum ve tekrar topladım. Evet, 8-10 tekrar sağ ve 8-10 tekrar sol.